İzmir'in yakın tarihine tanıklık eden, ufak tefek görüntüsüne inat, konuştukça karşınıza devleşen koskoca asırlık bir çınar, örnek bir cumhuriyet kadını. İzmir'in en büyük yaşayan değerlerinden biri Ayşe Mayda. Ayşe Mayda'yla yaptığımız zaman yolculuğuna yaşamının neredeyse tamamını geçirdiği İzmir'in en görkemli köşkünün tarihçesinden başlıyoruz. Sohbetimizin bu bölümünde okulumuz Küçükyalı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin tarihi köşkü ile ilgili de bilgi almak bizi mutlu ediyor.
Hem Saat Kulesi'ni yaptı bin dokuz yüzlerde hem de bu evi yaptı.
Hı hı.
Bunun hem bakarsınız Saat Kulesi'nin önünde bin dokuz yüz diye yazılıdır. Bir de burada bir tab- tabela var. O da bin dokuz yüz diye, diye yazılı.
Aynı yıl içinde yapılmış.
Aynı, aynı yıl içerisinde yapıldı.
Aynı yıl içinde bütün bu köşkleri yaptırmış.
Ha, hem bu, burası yaptırmış hem de Said Paşa'nın yaptırmış. E, o zaman burada Kamil Paşa yaptırmış ama kime yaptırmış? O zamanki mimar Ray, Raymond Pere yapmış.
Raymond Pere.
Saat Kulesi'ni yapan mimar.
Hmm.
Levanten bir ailenin çocuğu mimar.
Hem orasını yaptırtmış hem de burasını yaptırtmış.
Hmm.
Saat Kulesi'nin bir küçük şeysini de maketini de padişaha yollamış.
Hmm. Da demedik. Biz dedik ki kendi ağzından yaşanmışlıklarıyla birlikte dinleyelim, kaydedelim, öğrencilerimize okulumuza anlatalım.
Dinleyin.
Çünkü kimsenin bir fikri yok.
Hem kendi okulumuzu tanıyalım, hem Ayşe Hanım'ın böyle engin anılarından yararlanalım, böyle geçmişe bir yolculuk yapalım.
Tabii.
Dedik.
Nereden başlayalım? <laughs>
Vallahi Ayşe abla sen nereden istersen başla, ben sana yardım ederim. <laughs> İzmir'de en uzun valilik yapan Kamil Paşa. Saat Kulesi'ni yaptıran da Kamil Paşa.
Onun
Ve üç tane kendine ev yaptırıyor. Şu an Ayasofya Kız Kur'an kursu olan kendi evi Kamil Paşa'nın. Burası oğlu Sait Paşa'nın, sizin okulunuzda kızının evi.
Öyle mi?
Üç tane yan yana ev yaptırıyor. En güzelini de oğluna yaptırıyor burası.
Burası.
<laughs> Ya Kamil
Ha.
ama bu Said Paşa'nın evi.
Paşa'nın. Bu Sait Paşa'nın, yani Kamil Paşa'nınki o sarı ev. Burası oğlunun evi Sait Paşa'nın, yukarıdaki de kızının evi.
Oğlunun evi.
Bunu
Ayşe Mayda'nın evine adımınızı atar atmaz paralel bir evrene geçmiş gibi hissediyorsunuz. Tarih, edebiyat kitaplarından tanıdığınız isimler bir anda karşınızda ete kemiğe bürünüp canlanıveriyor sanki. Derinlerden Safiye Ayla'nın büyüleyici sesi çalınıyor kulaklarınıza. Necati Cumalı'nın nicedir hatırlamadığınız birkaç dizesi düşüyor aklınıza. Halikarnas balıkçısının kaleminden dökülen bir hikayenin kahramanı oluveriyorsunuz bir anda.
Öyle güzel anlatıyor ki Ayşe Mayda, zihni hala öylesine berrak, anıları daha dün yaşanmış gibi öylesine canlı ki, sizi de çekiyor yaşanmışlıklarının içine. Kah bir fotoğraf karesinde canlanıyor anıları, kah duvarda asılı bir tabloda.
Bu Naci Cumalı. Necati Cumalı.
Necati
Cuma'nın
Necati Cumalı.
Cumalı'nın kardeşi.
Necati Cumalı.
Ha.
kendisi.
Kendisi mi? Ha.
Kendisi tabii.
Tabii kendisi.
Orada kimler yok? Samim Kocagöz, Necati Cumalı.
Bu Ne- Necati Cumalı.
Aa, ne güzel.
Bu Perinur.
Bizim usta.
Perinur kim?
Benim Karşıyaka'da bir arkadaşım o.
Hı.
Bunlar doktor. Buradaki doktorlar.
otuz yaşlarında yoktur değil mi?
Bu Nesrin.
Daha genç gör- görünüyor, evet.
Daha gencim. Bak burada bu iğnem hala duruyor. <laughs>
Hmm, kelebek. Adı Kelebek.
Kelebek vallahi. Bak göstersem size hala duruyor bu iğne.
Süpersiniz. Çok şekersiniz yani. Sizden duymak çok güzeldi.
<laughs> Öyle hani Safiye Atatürk'ü de çok severdi. Atatürk de Safiye'yi çok takdir ederdi. Hep yanında, sağında loka, Ankara'da, İstanbul'da olsun Safiye'yi bırakmazdı her zaman.
Anne,
Safiye de benim en yakın arkadaşımdı.
Siz ondan
Tarihin keskin virajlarında yol alırken en çok da Atatürk dediğimizde parlıyor gözlerinin içi. Utangaç bir kız çocuğu gururla anlatıyor sanki yaşamını anlamlı kılan o dakikaları. Mustafa Kemal'in caddeden geçişini, elinde karanfille beklerkenki heyecanını ve dans edişini izlerkenki hayranlığını siz de ta derinlerinizde hissediyorsunuz. Belki tam da bu noktada bir kıskançlık oturup kalıyor içinize. Keşke diyorsunuz, o karanfili tutan el benim elim, o eşsiz valsi izleyen gözler benim gözlerim olsaydı diye iç geçiriyorsunuz. En azından o anları yaşayan bir efsaneyle tanışmak, kendisinden bu güzel anıları dinliyor olmak teselli ediyor insanı.
Atatürk'ü ben üç defa gördüm. Bir defasında ben İran Şahı geliyordu İzmir'e. Ben o zaman Karataş'ta oturuyordum. İran Şahı gelirken hadi dediler gidelim aşağıda görelim. O zaman da şeyler yani suikast falan hazırlanmasın diye biz evimizden inerken indik aşağıya. İran Şahı'ndan beraber şeye doğru, onun o zaman Göztepe'de İr, şeyi vardı, İran Şahı'nın konsolosluğu vardı. Oraya gidiyorlardı. Biz İngiliz bahçesinden inerken oradan gördü. Elimizde çiçek vardı. Atalım dedik, yok dediler, atmayın. Şey, yasak çünkü belki bir şey atı, bomba falan atılır diye hiç kimse bir şey atmadı. O önünden geçerken hepimizi alkışladık. <coughs> <clears throat> Atatürk önümüzden geçti. <clears throat> O zaman biz gördük.
Su ister misiniz?
<clears throat> Bir de burada Sadık Bey apartmanı var ya, eskiden orası gazinoydu. Orada balolar yapılıyordu. Balo var. Baloya gittiğimiz zaman Atatürk, biz de kolejdeydim ben o zaman bin dokuz yüz otuz iki senesinde, ben bin dokuz yüz yirmi sekizde gittim koleje. İlkokul, ilkokul vardı o zaman gittiğimiz zaman, şimdi var ama o zaman vardı. Koştuk hemen Atatürk geliyor diye Sadık Bey gazinosunda böyle şey, beyaz şey tahtalar çakılmış. Arasından geldi şeyler, bütün e, amelesinden beraber gazinonun içine girerken orasını gördük. Oradan da böyle gazinodan baktık. Atatürk geldi. Salih Bozok yanında.
Hmm.
Salih Bozok yaveri.
Yaveri.
O zamanı geldi, işte girdiler içeriye. Ondan sonra acaba dans kim içecek falan diye bakıyorduk. O zaman burada şeyde okul var şurada.
Türk Koleji.
Hayır,
Diyorsunuz.
Hakimiyeti Milliye.
Hakimiyeti Milliye.
hakimiyette. Orada, orada bir öğretmen hanım vardı, gayet güzel falan.
Misak-ı Milliye.
O da oradaydı. Atatürk'ü tabii gidip de eskiden böyle erkekler giderdi, hanımlar reverans yapardı, dansa kaldırırdı. Öyle bir moda vardı. E, o modaya uygun olarak Atatürk gidip de hanımını kaldırmasına imkan yok. Sonra dediler ki o hanıma, o güzel hanıma, sen dediler git Atatürk'ü kaldır.
Dansa kaldır.
O, ha, o gitti hanım Atatürk'ün önüne, Atatürk'ü kaldırdı. Onlar Atatürk'le beraber dans ettiler. Atatürk çok güzel vals yapıyordu. O zaman böyle fraklar, e, kuyruklu, kuyruklu şeyler vardı. Onunla beraber hem frakta dans etti.
Frak.
O kadar da vals yapıyordu. Çok güzel vals yapıyordu. Bir de şey, o hanımla beraber vals yaptı. Şeyleri Salih Bozok, o şey falan hep beraber orada Atatürk'ü ilk defa orada gördüm. Birincisinde geçerken gördüm, ikincisinde de orada gördüm.
Hmm. Peki o zaman genç bir hanım olarak ne hissettiniz? Bir hayranlık var mıydı?
Hı? E nasıl? Atatürk çok güzel, çakmak çakmak, gözleri güzel, kendi güzel, yakışıklı. Herkes hayrandı.
Öyle çok sıfat, ünvan var ki Ayşe Mayda'yı tanımlayan. Amerikan Kız Koleji'nin ilk Türk mezunlarından, Türkiye'nin ilk kadın ortodontisti, Türkiye'de ilk kadın pantolonunu diktiren bir öncü, hayırsever, hayvansever, doğa dostu. Röportajımız boyunca dizinin dibinden ayrılmayan dostu Leyla'sı, bahçesinde yaşama tutunan daha pek çok kedisi ve köpeğiyle tam bir hayvansever Ayşe Mayda.
Geçti.
Maymununuz mu vardı?
Vardı.
Şerife <laughs> adı.
Yıkamış.
<laughs> Maymunu nasıl yıkardın?
Bir de
Nereye götürmüş?
hamama götürdük.
Hamama. <laughs> Nasıl hamama?
Karataş hamamına.
Oh! <laughs> Bütün hanımları kaçırdınız.
E, hanımlar hiçbirisi çıkmıyordu. Sonra hamamın şeysi geldi. Dedi ki aman Ayşe Hanım bir daha getir. Annem de vardı. Bir daha bunu getirmeyin. Hiç benim hamam boşalmıyor dedi. Herkes burada bakıyor.
Dağ gibi güçlü bir kadın Ayşe Mayda. Tam da Atatürk'ün hayalindeki Türk kadını. Yaşıtları gibi evde oturup rahat bir yaşam seçmemiş, hem de böyle bir şansı varken. Varlıklı bir ailenin kızı olarak yaşam mücadelesinin dışında kalmayı tercih edebilecekken çalışan, üreten, eğitimli bir birey olmayı seçmiş.
Görmesiniz.
Hı hı. Yani sizin e, bu mesleği seçmeniz, e, iş yaşamına atılmanız, okumak istemeniz, para kazanmak için düşündüğünüz bir şey değil.
Şimdi yok, ben para kazanmak için çok düşünmedim. Çünkü neden? Benim babam oldukça zengindi.
Hı hı.
Bize de epeyce bir şeyler bıraktı.
Hı hı.
Ben para kazanmak için değil, kendime şey yapmak için yaptım. Yani kendim istedim okumak.
Hı hı.
Yani benim için mühim para kazanmak değil, bir şey öğrenmek ve bir şey öğretmek.
Faydalı olmak. Evet. Öğrenmek, öğretmek, faydalı olmak, insanlarla paylaşmak, değil mi?
Tabii faydalı olmak istedim. Tabii.
Bunun için harikasınız.
Hala daha öyleyim. Hala daha öyleyim. Çocuklar mesela orada şeyde Güzelbahçe'de bir spor sahası yaptım. Çocuklar oyun oynasınlar, spor yapsınlar, gelişsinler diye.
Çok güzel. Daha da hedefleriniz var. Devam edeceğiz diyorsunuz.
E tabii da, daha devam edeceğiz.
Ya.
Orijinal değil onlar.
Eee, ortodontist olmaya nasıl karar verdiniz? Yani yaşadığınız dönem mi sizi o mesleğe itti veya hani isteğinizle mi oldunuz?
Ben İstanbul Üniversitesi'ni bitirdikten sonra e, orada iki üç sene, dört sene kadar asistan olarak kaldım. Sonra buraya İzmir'e geldiğim zaman İzmir'de doçentliğim gelmişti. Ama o zaman da annem hastalandı. E, artık kalma gel dedi. Geldim. Geldim orada Kantaroviç'i bıraktım. Kantaroviç dedi ki bana kalsaydım bak burada ne güzel şimdi doçent olurdu. Orhan Okyay vardı, onunla beraber çalışıyordum. E, o zaman buraya geldim. Buraya geldim. Kimse Ortodoksi nedir bilmiyorlar. Aa, Ayşe Hanım Müslüman zannediyor. Meğer Ortodoks filan diye öyle bir laflar çıkar.
Asırlık bir yaşam söz konusuysa yılların yorgunluğuyla karşılaşmayı beklersiniz. Bizlerse tam aksine yaşam enerjisi, çalışma azmiyle yıllara meydan okuyan koca bir çınar bulduk karşımızda. Uzun yaşamının sırrını sorduğumuzda biraz alınarak, biraz da şaşırarak daha yapacak çok işim var dedi ve galiba hepimize büyük bir yaşam dersi verdi Ayşe Mayda.
Sonra
Ee, uzun yaşamınızın bir sırrı var mı veya sırları?
eyvah.
<laughs>
Neşeli olmak, güleç
<laughs>
Gezmek, gezmek,
olmak.
Evet, bu enerjinin, yaşam enerjisinin.
her gün sokakta. Köpek beslemek, hayvan beslemek, insanlarla. Ben öleceğim diye korkuyorum çünkü neden insanlara yardım etmek istiyorum bütün ömrümce.
Harikasınız.
<laughs> Yani insanlara, hayvan.
Harikasınız. Hala var mı öğrenciniz?
Ha?
Hala öğrenciniz var mı?
Okutuyoruz.
Okuttuğunuz.
Var. Şeyde var. Üniversitede Kadınlar Birliği'nden iki öğrenciye burs veriyoruz. Sonra kendi özel şeylerimiz var. Buradan çok öğrenci mezun oldu.
Harikasınız.
Ne mutlu size.
Ne şifalı otlar, ne medet umduğunuz ilaçlar, ne de yeni trend sağlıklı yaşam rehberleri.
Bize nasip
Yaşama tutunmanın tek yolu çalışmak, tanımadığınız çocuklara annelik etmek, yüzlerini bile görmediğiniz gençlerin yaşamlarına dokunmak, bilmediğiniz hayatların hayallerine giden yola ışık tutmak, işte gerçek sır bu. Ayşe Mayda'dan bize kalan tek gerçek sır.
Çalışmak, çalışmak, <laughs> koşun durmayın. <laughs> Boş vaktiniz olmasın benim gibi. <laughs> Her saatinizi bak gör, gösterdim.
olmasın.
Bu, bu yaşa gelmişim, bütün defterlerim hepsi dolu. Çalışacaksınız, koşacaksınız, bir şeyler öğrenmeye, kitap okuyacaksınız, öğrenmeye çalışacaksınız. Eğitime çok şey yapın.
Önem verin. Evet.
Hiç boş zaman yok.
Değil mi çalışsınlar?
Tebaa çalışma, çalışmadan iş, iş olmaz.
Çalışmadan hiçbir şey olmuyor.
Ayşe Mayda'nın evini gezerken ilginç bir fotoğraf dikkatimizi çekiyor. Charlie Chaplin'in bıyığı, kostümü ve bastonu ile sahnede genç bir kız edasıyla dans eden seksen yaşında bir Ayşe Mayda gülümsüyor karede. Fotoğrafın hikayesini soruyoruz kendisine. Yurt dışı gezilerinden birinde katıldığı bir organizasyonda konsept gereği sahnede taklit yapması isteniyor Mayda'dan. Muzipliği, nezaketi, kendine güveni ve enerjisi birleşince dansçı kızların arasında Charlie Chaplin olarak buluyor kendini. Ayşe Mayda şimdilerde köşkün eskiden mutfak olarak kullanılan bölümünde yaşamını sürdürüyor. Öyle mutfak dediğimize bakmayın. İki oda, bir salon olan mutfak zaten günümüz evlerinin büyüklüğünde. Köşk ise restorasyon geçiriyor. Antika eşyalar kaldırılmış, köşk bomboş kalmış olsa da köşkten gelen fısıltılar geçmiş günleri anlatıyor insana. Safiye Ayla'nın Bir Köşküm Var Denize Karşı şarkısını söylediği balkon, unutulmaz yılbaşı balolarının düzenlendiği salon, kim bilir kimlerin ayak seslerine tanıklık eden ihtişamlı merdivenler, sanki restorasyon sonrası kendisini ziyaret edecek konuklarını sessizce bekliyor.